Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videodan, dur sesleri kısayım çok fazla. Şuradan. Tamam, kısım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Strongest Battlegrounds videosu çekiyoruz. Evet, çekiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi oyun bizi bir kara... Ha, tamam. Marquez adında bir oyuncuyla eşleştirdi arkadaşlar. Şimdi 1v1 atacağız. Bu sefer güçlendirilmiş karakterimizi alalım. Suryu. İşte tam bilmiyorum, attım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ya. Yine stop dedi ya. Hayır. İyi tamam. Bir yap. Bir denesin, üzüldüm tamam. Bacon. Bu ne? Bu ne biçim combo? Böyle combo mu var? Evet arkadaşlar. Şöyle 360 yaptık. Sonra şuradan vurduk. Sonra yine şöyle yaptık. Sonra şunu havadan kaptık. Ama kıyamıyorum ya. Üzüldüm ya. Bacon. Ne yapacağım ki şimdi ben bunu? <coughs> Keşke böyle çıkmasaydı. Ay ya. Aha aldı. Hayır, alacağım. Alacağım. Ben bunu alacağım.
Yeter ya, yeter, alacağım. Kaçma. Sen nereye gidiyorsun? Yürü kalk. Gel. Vur. Arkadaşlar bunu bitirmem gerekiyor. Bunu bitirmem gerekiyor. Üzgünüm. Nupçuk. Evet arkadaşlar, buna bir son vermemiz gerekiyor. Buna bir son vermemiz gerekiyor. Evet, tam göremedim. Şuradan alalım. Sonra şöyle bağlat barrage. Çocuk takıldı. Ne oluyor? Ne oluyor? Havada takıldı. Hile mi açtı? Oyundan çıktı ya. Neyse. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Oyundan çıktı. <clears throat> Bakalım kimle maça giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım kimle. Bu kim? Roger Ghost. Ya şimdi bu da mı Bacon ya, Allah aşkına ya. Ya Bacon'lar aferin. Güzel, tatlı. Hadi umarım bu da stop demez. Tamam. Hep counterlıyorlar ya. Önceki videomuzu hatırlıyor musunuz? Hep onun gibi ya. Yine counterlamaya başladı adam.
Sen gel buraya. Tamam, şaşırttık. Aa, al. Dur. Aa. Cooldown'daymışız. Evet, şöyle aldık. Tamam. <coughs> Easy'di. Kolaydı arkadaşlar. İnşallah abone olmuşsunuzdur yani. Geçenki gibi oldu. Bu adam da hep kaçıyor ya. Dojluyor mu ne? Hadi gel buraya. Sen ne kaçıyorsun ha? Sen ne kaçıyorsun? Sen bir gel buraya. Oo, iyi ki vuramamışım orada ya. Oo, adam uçtu. Düşünsene onu blokluyormuşsun bir de. Şöyle ult açayım da biraz güzel bir animasyon çıksın. Tek mi atacak ya? Tek attı. Tek attı. İnşallah like atmayı da unutmamışsınızdır. Allah, tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna kadar geldik. <clears throat> Bu videoyu izlemişseniz teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bir dahaki.